Süleyman Aleyhisselam duasında Rabbinden üç mühim talepte bulunmuştur. Birincisi, hem kendisine hem de ana babasına verilen nimetlere şükre muvaffak kılması. Çünkü Cenab-ı Hak kullarından şükür istemekte, şükredenlere nimetleri artıracağını müjdelemekte, fakat şükreden kullarını da sayısını çok az olduğunu haber vermektedir. Diğer taraftan nankörlüğü asla sevmemekte ve nankörlük yapanları cezalandıracağını bildirmektedir. İbrahim Suresi 14-7, Sebe Suresi 34-13. Buna göre şükre muvaffak olabilmek büyük bir mazhariyettir. Süleyman Aleyhisselam'ın duasına, ana babasına verilen nimetlere şükrü de katması, kulun sadece kendine mahsus nimetlere değil, Allah'ın verdiği hususi ve umumi tüm nimetlere şükretmesi gerektiğini gösterir. İkincisi, Allah'ın razı olacağı salih ameller yapmaya muvaffak kılması. Kulun tüm niyet, söz, fiil ve davranışlarının Allah'ın rızasına uygun olması çok büyük bir başarıdır. Bunu başaran kişi aynı zamanda Allah'ı gazaplandıran işlerden de uzak kalabilecektir. Çünkü bunu kuluna nasip edecek olan yalnızca Allah olduğundan böyle bir duaya devam etmenin ehemmiyeti açıktır. Üçüncüsü, Allah'ın rahmetiyle salih kullar arasına girebilmesi, hüsnü hatime istemesi. Buradaki salahtan maksat hiçbir günah lekesi olmayarak rahmeti Rahman'a kavuşmaktır. Kişinin iyi halinin devam etmesi, ahlakının peyderpey kemale ermesi, kulluktaki sadakat ve samimiyetinin artması ve hüsnü hatime ile Rabbine varabilmesi için salih ve sadıkların arasında bulunması zaruridir. Dünyada salih ve sadık kullarla dost olanlar, ahirette de onlarla birlikte cennete gireceklerdir. Bu sebeple en seçkin kullar olan peygamberler bile Cenab-ı Hak'tan salihlerle beraber olmayı istemişlerdir. Nitekim Yusuf Aleyhisselam, Rabbim Müslüman olarak canımı al ve beni salih kulların arasına kat. Yusuf Suresi 12-101 diye dua etmiştir. Allah Teala da bunun ehemmiyetine binaen, ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Özü sözü doğru, samimi ve dürüst insanlarla beraber olun. Tövbe Suresi 9-119 buyurur.
Hükümdarlık ve saltanatın en muhteşem bir deminde Süleyman Aleyhisselam'ın bu duası ile ortaya koyduğu bu yüce ruh hali, her türlü fazilette toplumlarına örnek olmaları lazım gelen devlet adamlarına yüksek ilhamlar verecek pek mühim dersler ihtiva etmektedir. Süleyman Aleyhisselam'ın duasının güzelliği aşikardır. Cümlemiz de bu duaya muhtacız. Rabbim bana, anama ve babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye beni muvaffak kıl, rahmetinle beni salih kullarının arasına ilhak eyle. Amin, amin, amin.